Şakşakçılık yapacaksınız. Bunu neyle ifade edeceğiz? Sanatçı sanatıyla konuşur. Dal kavukluk yapmaz.
Sayın Başkanımız, Sayın Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan bir dünya lideri.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ya Tayyip Erdoğan kadar başınıza taş düşsün lan.
Bir ülkenin sanatçıları diktatörün karşısında asla ve asla boyun eğmezler.
Sanatçı ve sporcunun siyaset yapma hakkı yok mu? Elbette var.
O zaman şöyle hafif gömleğimi de gösteriyorum.
AKP'nin muhalif seslere tahammülsüzlüğü herkesin malumu. Sanatçı ya da sıradan vatandaş fark etmiyor ve maalesef Türkiye'deki kutuplaşma şarkıcıları da bölmüş durumda.
Az önce Orhan Baba ile konuşuyorduk.
Hükümeti asla eleştirmesinler, muhalefet etmesinler. Bakın benim başıma gelen onların da başına gelir.
Saraya biat etmeyen şarkıcılara hayat zindan olurken Erdoğan'a sevgi gösterisinde bulunanlar baş tacı ediliyor, sarayın kadrolusu oluyorlar. Yılların sanatçıları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın külliye dediği 1100 odalı israf şaheseri yapıda düzenlediği etkinliklerde poz verebilmek için adeta birbiriyle yarışıyor. Erdoğan tamamen duygusal bu ilgiyi elbette karşılıksız bırakmıyor. Saray şarkıcılarını devletin nimetlerinden cömertçe faydalandırıyor. Biz de sizler için Erdoğan hayranı en popüler 10 şarkıcı listesi yaptık.
Değil inan.
Listenin başını sonuna kadar Erdoğancıyım, hatta Feriştah'ıyım diyen Yavuz Bingöl çekiyor. Sarayda düzenlenen hiçbir daveti kaçırmayan Bingöl'e AKP'nin yönettiği dönemde sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütçesinden 2 yılda 1 milyon 370 bin lira ödenmiş. Erdoğan da kendisine sıkça övgüler dizen Bingöl'e verdikçe vermiş. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da Bingöl'ün derneğinden 85 bin bağlama alacağı medyaya yansımıştı.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ilişkin herkes düşüncesini söyledi. Birazcık da şarkı türkü söylendi.
Evet, sonunda da şarkı türkü şiirle bitti.
Eğlenceli şekilde bitirdik. Ben hariç.
Eskiden kendini devrimci olarak tanıtan Bingöl'ün kumar bağımlılığı sebebiyle borç batağına saplandığı ve bu yüzden Erdoğan'a yanaştığı iddia ediliyor.
Daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy.
Sayın Cumhurbaşkanımızı yolcu ettik miting için, mitingleri için. Kendilerine sağlıklı, hayırlı, sevdikleriyle birlikte çok uzun, güzel ömürler diliyorum.
AKP'li belediyelerin akıttığı paralardan aslan payı alan bir diğer sanatçı da Emel Sayın. Saray müdavimlerinden olan Sayın sadece İstanbul'daki konserleri için 800 bin lira almıştı.
Ben de isterim yetim miyem, öksüz müyem, ben de isterim.
Milletvekili olmayı isteyen ve neredeyse her seçimde AKP'den aday adayı olan İbrahim Tatlıses de Erdoğan'ı açıktan destekleyen sanatçılardan.
Neler planlıyorsunuz? Hangi hedefleriniz var siyaset?
Vallahi planımız yok.
Yaylalar, yaylalar. Burada da bir söyleyiver ya.
Söyleriz.
Ünlü türkücü milletvekili yapılmasa da Erdoğan'ı seçim mitinglerinde hiç yalnız bırakmadı.
Ben bu insanın neyine tavuğum biliyor musunuz?
Erdoğan ünlü isimleri kendi politikalarını halkın gözünde meşrulaştırmak ve vatandaşı etkilemek için kullanıyor. Öyle ki Tatlıses bir gün Megri Megri, başka bir günse Yaylalar türküsünü söyledi. Ne de olsa okuması için peçeteye şarkı ismini yazan saraydı. Erdoğan 2013 yılında Kürt açılımı sürecini başlatırken halkı ikna etmek için şarkıcıları öne sürmüştü. Süreç 400'e yakın asker ve polisle 300 civarı sivil vatandaş hayatını kaybetmesiyle sona erdi. O gün Diyarbakır'a gidenler bu defa 300'e yakın şehit verdiğimiz Suriye'ye yönelik operasyonlar için sahaya sürüldü. Afrin Harekatı'na destek için İbrahim Tatlıses, Sibel Can, Seda Sayan gibi birçok ünlü Erdoğan'la birlikte Hatay'a gitti.
Ahti Urfa hoş değil. Yaylalar yaylalar. Afrin'i dolaş da gel. Yaylalar. Afrin'i dolaş da gel. Yaylalar. Ahti Arfin hoş değil. Yaylalar yaylalar. Münbiç'i dolaş da gel. Münbiç'i dolaş da gel.
52 askerin şehit olduğu harekata destek için yapılan bu ziyarette şarkıların söylenmesi ve eğlenilmesi muhalefetin tepkisini çekti.
52 şehidimizin daha kanı kurumadı. Toplamışlar, toplanmışlar bir grup güruh. Efendim davul zurna klarnet, şarkılar türküler. Bırakın şehidi. Bulunduğunuz apartmanda eğer bir kişi hasta ve hayatını kaybetmişse televizyonu bile açmazsınız. Gürültü yapmazsınız. Komşunun acı günüdür, evde yemek yapar oraya götürürsünüz. Onlara bir hafta 10 gün her türlü hizmeti verirsiniz. Ben merak ediyorum. Bu rezil adamlar, bu rezil adamlar ve onları oraya götüren adam. Sen, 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 sen.
Sen eğer yüreğin yetiyorsa bir Afrin şehidinin bulunduğu sokaktan geç, bir de Yaylalar türküsünü söyle bakayım. Gücün yetiyorsa ve ahlak kalmışsa.
Sayın Erdoğan'a yakıştıramadım. Götürülen insanlarla ilgili olarak pek tartışma oldu. Biz iktidar olduğumuzda bu sanatçılara selam vermeyeceğiz.
Megri megri söylüyorlardı. Bugün kol kola girmişler. Orada yaylalar yaylalar söylüyor. Uyuşturucudan sabıkalılar oradaydı. Ziyarete gidenlerin ellerinde tezkereleri yoktu. Tezkere yerine bedelli askerlik dekontları, tezkere yerine çürük raporları.
Bundan birkaç yıl önce. Megri Megri'yi söyleyen de İbrahim Tatlıses'ti. Onun karşısında oturanlar da aynı insanlardı. Gözyaşı dökenler de Bülent Arınç'tı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşiydi. O gün Megri Megri'ydi. Bu kez askerlikte, askerlik yapanlar bilir, en çok söylenen türkülerden biri odur. Yaylalar yaylalar. Onunla birlikte tempo tutarsınız. Gelinen nokta da budur.
Erdoğan şarkıcıları milyar dolarlık sarayı halkın gözünde meşrulaştırmak için de kullandı.
İhtişamlı, açıkçası bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Ben çok böyle ihtişamlı görmedim. Neredeyse benim evim daha şaşalı diyeceğim. <laughs>
Hülya Avşar'ın bu sözleri muhalefetin büyük tepkisini çekti.
Hülya Avşar kim efendim? Sanatçı mı? Sanatçılığı tartışılır. Kimse kusura bakmasın. Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar.
Saraya en sık giden sanatçılardan biri de şarkıcı Demet Akalın. Akalın tıpkı şarkısında dediği gibi saraydan nasiplenmeye devam ediyor. Koronavirüs salgını sebebiyle konserler iptal oldu, geçinemiyorum açıklaması yapan ünlü şarkıcı yakın zamanda Anadolu Hisarı'nda ultra lüks bir restoran açmıştı. Akalın Erdoğan'la görüştükten sonra yaptığı "adam ne yapsa yaranamıyor, keşke herkesin reisle 5 dakika geçirme şansı olsa" açıklamasıyla gündem olmuştu. Erdoğan sarayın müdavimi olan şarkıcıya korona günlerinde de desteğini esirgemedi. Akalın Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesiyle seyircisiz düzenlenen Yeditepe konserlerine çıkarıldı.
Sarı saçlarını deli gönlüme.
Çok dinledik, çok dinledik bitmeyen masallarını.
Kimsenin izlemediği, YouTube izlenme sayısı da adeta çakılan Yeditepe konserleriyle ulufe dağıtma olayı Demet Akalın'la sınırlı değildi. İstanbul Kuruçeşme'de Demet Akalın, Alişan, Sibel Can, Muazzez Ersoy, Mustafa Ceceli, Funda Arar, Serdar Ortaç ve Ajda Pekkan gibi birçok sanatçının katıldığı konser için yapılan masraf 30 milyon liraya ulaştı, nefesim yetmedi.
Zekatlarını Ramazan ayında dağıtmayı düşünen vatandaşlarımız da
Verilen IBAN'lara halktan SMS'le para toplayan AKP, yandaş şarkıcılara para saçılmasında hiçbir beis görmüyordu. O konserde para alan şarkıcılardan biri de Erdoğan'a adını tarihe kazıyan büyük lider diye övgüler düzen şarkıcı Alişan.
Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim.
Alişan İstanbul seçimlerinde sosyal medya hesabından paylaşarak AKP adayına açıktan destek vermişti. Ölürüm Türkiye'm şarkısıyla tanınan ülkücü Mustafa Yıldızdoğan da Devlet Bahçeli ile eş zamanlı olarak AKP'ye yanaştı. Ünlü şarkıcı İstanbul seçimlerinde AKP adayı Binali Yıldırım'ı desteklemiş ve seçim mitinginde beraber şarkı söylemişti. Yıllardır Ölürüm Türkiye'm şarkısıyla insanların milli duygularını istismar eden ve ülkücü olarak bilinen Mustafa Yıldızdoğan'ın 2019 yılında oğluna bedelli askerlik yaptırması da ayrıca izaha muhtaç konulardan biriydi.
Asırlardır kıratımı suladım.
Sırada Erdoğan'ın davetlerinde okuduğu ezan sebebiyle adı saray müezzinine çıkan Mustafa Ceceli var. Ceceli de sıkı bir saray müdavimiydi. Okuduğu ezanla dinleyenleri mest eden Ceceli, çalkantılı özel hayatı sebebiyle Erdoğan'dan bir kesik yedi. Ceceli evliyken eşini Selin İmer'le aldatmış ve sonrasında da boşanmıştı. Mustafa Ceceli eleştiri okları üzerine çevrilince eski karısının uygunsuz görüntülerini internete yüklemekle suçlanıyor. Kamuoyunda itibarı azalan ünlü sanatçıya Erdoğan da bir süre yanımda görünme demiş olacak ki 2019 yılındaki iftar davetinde davetsiz gittiği gerekçesiyle saraya alınmadı. Meydanlarda rakiplerinin özel hayatı ile ilgili ne özeli genel bu genel diyen kimdi? Neyse o başka konu, biz devam edelim. Saray müdavimliğinde kantarın topuzunu kaçıranlardan biri de türkücü Mustafa Keser.
Yerin kalbimde çok derindedir.
Keser havuz medyasında zaman zaman bir AKP milletvekili gibi muhalefeti eleştiriyor. E tabi ne de olsa konser ücreti vekil maaşından biraz fazla.
Sevgili Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. Kalkıyorlar, oturuyorlar, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ya Tayyip Erdoğan kadar başınıza taş düşsün lan. Bırakın kardeşim bu adamı.
Sık sık TRT ekranlarına çıkarılan türkücü 52 şehidin olduğu operasyon sırasında Hatay'daki sınır karakolunda şarkı söyleyen sanatçılara kızan Kılıçdaroğlu'na tepki göstermişti.
Şehidin evini kendileri tespit etsin. Sazımı alacağım, gideceğim. Orada asker türküleri okuyacağım. Eğer buradan söylüyorum. Şehidin evini kendileri tespit etsin. Sazımla beraber gideceğim. Tepki alırsam hepsi orada yüzüme tükürsün. Eğer tepki almazsam ben hepsinin yüzüne tüküreceğim.
Zaman zaman Erdoğan hakkında söyledikleriyle gündeme bomba gibi düşen bir başka isim de nostalji kraliçesi Muazzez Ersoy.
Benim sende gönlüm var.
Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan eskiden Türkiye'nin lideriydi, şimdi dünya lideri. Bunu kör olmayan herkes görür diyen Muazzez Ersoy, Erdoğan'ı koca yürekli aslan olarak tanımlıyor.
Ben daha önce de söylemiştim. Kasımpaşa'dan çok cevherler çıktı. En büyük cevher kocaman yürekli bir aslan çıktı demiştim. Ve bunu Sayın Başkanımız Tayyip Erdoğan Beyefendi için söylemiştim.
Erdoğan gibi Kasımpaşalı olan ünlü şarkıcının bir röportajda da kullandığı "Başbakanımız mahallenin en yakışıklı gençlerinden biriydi. Erdoğan Kasımpaşa'nın aslanıdır. Ben de gülü" ifadeleri oldukça ilginçti.
Benim gözüm sende.
Erdoğan'a her fırsatta övgüler dizen isimlerden biri de Orhan Gencebay, namı diğer Orhan Baba. Erdoğan'la devleti özdeşleştiren Gencebay, saraya biat etmeyen sanatçılarla ilgili devlete saygı duymayan ülkenin nimetlerinden yararlanmasın demişti.
Orhan Baba buyur. Sibel Hanım buyur. Çantayı sağlam al, ne olur ne olmaz.
Erdoğan muhalif sanatçılarla giriştiği mücadelede Orhan Baba'yı adeta bir Truva atı gibi kullandı. Orhan Gencebay başkanlığını yakın dostu Arif Sağ'ın yaptığı Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği MESAM'ın yönetimini Erdoğan'a şikayet etti. Erdoğan da Gencebay'ı kuruma kayyım olarak atadı. Gencebay aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu üyesi. İyi iş. Erdoğan iki kez kaybettiği İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen sanatçıları ise dalkavuklukla suçladı.
Sinema dünyasıyla ilgili olarak bize kadar kimse bir yasal düzenleme yapmadığı halde bir taraftan bize teşekküre geleceksin, arkadan da bunlarla beraber şakşakçılık yapacaksınız. Bunu neyle ifade edeceğiz? Neyle izah edeceğiz? Sanatçı sanatıyla konuşur.
Bu tür insanlara dal kavukluk yapmaz.
Sayın Başkanımız, Sayın Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan bir dünya lideri. Görmek istemeyenler görmeyebilir belki ama kör olmayan herkes görüyor.
Sanatçı ve sporcunun siyaset yapma hakkı yok mu? Elbette var.
Erdoğan destekçisi sanatçıların listesi uzayıp gidiyor. Cengiz Kurtoğlu, Ajda Pekkan, Mustafa Sandal, Seda Sayan, Uğur Işılak, Sibel Can. Bir kısmı daha çok para kazanabilmek için, bir kısmı da aşırı politize oldukları için sarayın yolunu arşınlıyor. Ülkedeki muhaliflere yapılan baskıları, hukuksuzlukları, tutuklamaları görmezden gelip kendi menfaatleri için AKP'ye alkış tutuyorlar. Halkın ve hakkın değil, sarayın yanında duran şarkıcılara en güzel cevapsa Orhan Baba'dan gelsin. Kula kulluk edene yazıklar olsun.
Kula kulluk edene yazıklar olsun.